Hepinize Hollanda'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iyi bir çay nasıl demlenir onu göstereceğim. Öncelikle kaynamış olan suyumuzu bir 10 dakika bekletiyoruz. Çünkü belli bir ısıya inmesi gerekiyor. Ve daha sonra demliğimizin alt kısmına ve üst kısmına suyu ilave ediyoruz. Demleyeceğiniz kadar koymanız yeterli. Ve çayınız da çok önemli gerçekten. Ben iki çayı karıştırıyorum. Bir Çaykur Rize çayı, sarı paketli olan ve Hollanda'da yaşadığım için Ceylon çayı kullanıyorum, iri taneli. Evet, 3 kaşık çay atıyorum. Gördüğünüz gibi suyun üstüne atıyorum. Bu çok önemli. Birden kaynar suyu üstüne boşalttığınızda çayı demlemiyor, çayı haşlıyorsunuz. Ama böyle yaparsanız çayı demlemiş olursunuz. Evet, şimdi ocağıma alıyorum ve altını en kısık dereceye getirip iyice kaynamasını sağlıyorum. Şimdi bu saatten sonra artık çayınız haşlanmaz, yavaş yavaş süzülür ve demlenir. Gördüğünüz gibi en kısık ayarda. Evet, çayımız kaynadı. Altını kısıyorum iyice. Yavaş yavaş çöküyor üstü. Hiçbir şekilde ellemiyorsunuz. Hiçbir şekilde müdahale etmiyorsunuz. Çöksün diye karıştırmıyorsunuz. Evet, güzelce kaynadı. Evet, ben kahvaltı için hazırlamıştım. Şimdi çaylarımı koyayım. Evet, gördüğünüz gibi çayım demlenmiş ve aşağı süzülmüş. Gerçekten tavşan kanı bir çay istiyorsanız bu şekilde demlemelisiniz. Eğer bu şekilde demlerseniz çayınız acı olmaz ve de ağızda buruk bir tat bırakmaz. Asıl demleme şekli budur. Öbür türlü demlenenler demlenmiş olmuyor, haşlanmış oluyor. Evet, gördüğünüz gibi tavşan kanı kıpkırmızı bir çayımız var. Hepinize afiyet olsun. Takip edin ve beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha güzel tarifler için benimle kalın. Bu da çayımızın son hali. Afiyet olsun. Hoşça kalın.